Şimdi çok güzel sorular geliyor. Soruların hepsini biriktiriyorum efendim. Teşekkür ederim <laughs> sorunun sorular için.
Hı hı.
Biraz sonra programın sonuna doğru da kendisine aktaracağım ama sorulardan bir tanesini hemen sizlere ben sorayım. <coughs> Lakabınız Kaptan.
Evet.
Program öncesi biz konuşurken de niçin kaptan diye sordum. Çünkü ben dedi <laughs> gençlere bu dağ bisikletine başlamak isteyen herkese ön ayak olmaktan çok keyif alıyorum. Bunu da severek yapıyorum. Nasıl yani, rakip mi yetiştiriyorsunuz kendinize diye de sordum ama siz hayır ben bunu severek yapıyorum dediniz.
Evet.
Nedir kaptan lakabını nasıl aldınız?
Kaptan lakabını dediğim gibi 2000 senesinde yabancı sporculara baktık. Hepsi yarışmaya giriyorlar. Güzel bir takım oluşturuyorlar ve aynı formayı taşıyorlar.
Hı hı.
Yunus diye bir arkadaşım var İstanbul'dan, beraber baktım yarış sonuçlarına. Devamlı İstanbul'dan beraber katılıyoruz. Ben dedim ki bir takım kuralım, bir forma yaptıralım. Bu bir örnek olsun. Daha sonra takımımıza sporcular girer çıkar, olur olmaz.
İlk takım sizin mi peki? Yani dağ bisikleti denince ilk takımı siz mi kurdunuz?
Yani yol bisikleti takımları vardı tabii ki.
Tabii tabii.
Bizimki amatör olarak kurulan bir takımdı. Ama profesyonel gibi lanse ettik bunu. Ve çok kişiye örnek olduk. Pitbull Dağ Bisikleti takımı olarak kurduk bunu.
Hı hı.
Daha sonra büyük firma, bisiklet yatırımı yapan firmalardan birisi bize komple sponsor olmayı teklif etti. Biz de bunu tabii kabul ettik. Pitbull takımını daha farklı bir takım olarak, profesyonel olarak başladık.
Sponsor desteği bulmakta zorlanmadınız anladığım kadarıyla.
Esasında dediğim gibi 97'de başladık. Çok amatördüm. 2000'de başarılar gelmeye başladıktan sonra tabii burada kendinizi nasıl gösterdiğiniz de çok önemli.
Hı hı.
Yani başarılı bir sporcu olabilirsiniz ama diyaloglar çok önemli. İnsanlar sizin fotoğraflarınızı çekiyorlar. Dışarıdan bir fotoğraf çekiyorlar yani. Orada düzgün bir duruş sergiledim. Daha sonra da herkese yardım etmekten dolayı işte kendi takımımı kurduğum için kaptan oldum kendi takımımın. Daha sonra profesyonel takım kurduğumuzda takım kaptanlığını yine bana verdiler.
Hı hı.
Daha sonra takım bittikten sonra da herkese yardımcı oldum. Hatta bizim takım arkadaşlarımız şey diyordu, yani rakip takıma öneriler söylemesen olmaz mı, bizim takıma söylesen. Sevdiğim için onlara da yardımcı oluyorum. Çünkü onların ne gibi zorluklarla bu sporu yaptığını bildiğim için tüm tecrübemi herkese aktarıyorum.
Peki Türkiye'de rakip deyince kaç tane rakip sayabilirsiniz şu anda kendinize?
Bu işi sizin gibi seven, yapan kaç kişi var?
Esasında o 2000'den sonra bu fazlalaşmaya başladı. Rakip şöyle, yani siz birinci geldiğinizde iki yarış üst üste birinci gelebilirsiniz ama ikinci olan adam sizi geçmeyecek anlamına asla gelmiyor.
Evet.
Özel bir yarışta önde giderken çok büyük aksilik yaşayıp fark ettiğim bir sporcu beni geçerek birinci oldu mesela. Asla birinci sabit ve kesin değil.
Nasıl geçti sizi pardon? Fark etmediğimden.
Ben bir teknik problem yaşadım.
Hı hı.
Tekrar teknik servis geldiğimde zaman farkını kapatıp beni geçti.
Teknik problemden dolayı.
Ama bu doğal sporun içinde olan bir şey. Yani işte yarıştan önce işte favori sensin diye tebrik ediyorlar. Başarılarına devam diyorlar ama ben diyorum finişe gelmeden hiçbir şey belli değil. Her an geçilebilirsiniz, lastiğiniz patlayabilir, kaza geçirebilirsiniz. Tabii riskli bir spor.
Evet. Şimdi peki dağ bisikleti deyince nerelerde, Türkiye'nin nerelerinde yarışıyorsunuz? Parkur nerede çiziliyor?
Esasında ben şöyle bir şeyle yaklaşıyorum. Bana herkes parkuru soruyor. Tekerleğin döndüğü her yer parkur olarak adlandırıyorum ama tabii ki dağ bisikleti olduğu için asfalttan uzak, yeşil içinde Belgrad Ormanı var.
Parkur. Evet. Ne güzel.
Aydos Ormanı var.
Hı hı.
İzmir'de yarışıyoruz. İşte Nilüfer Belediyesi'nin sponsorluğunda şeyde yarıştık. Türkiye Şampiyonası'nı Nilüfer Kent Ormanı'nda yaptık.
Hı hı.
Doğanın içinde çok güzel.
Hı hı.
Alanya'da, Alanya Kalesi'nde yarıştım.
Kalenin içinde mi?
Evet, 7-8 sene start marinanın su seviyesinde başlıyordu.
Hı hı.
Daha sonra otoyoldan, yani arabaların geçtiği yoldan araziye, o tarihi kale kapılarından aşağıya tekrar o tarihi yarımadada çok yarıştık.
Hı hı. En zor parkur hangisi peki?
Yani tüm parkurları sayarsanız Alanya'ydı. Alanya kale parkuruydu. Çünkü 20 dakika içerisinde 250 metre rakım çıkıyorsunuz ve tekrar aşağı iniyorsunuz. Şu an Kapadokya var.
Bu arada kilometre olarak hangisi en uzunu?
Şimdi bize tur usulü yapıyor. Yani bir yüzme sporu gibi 50 metre yarışı, 100 metre yarışı gibi değil de arazi şartlarına göre, zorluk şartlarına göre bir turu 20 dakikada tamamlayacağımız 1,5 saatle 2,5 saat arasında süren bir yarış.
Hı hı. Hı hı.
O da hava şartları, parkurun zorluğu, son yarıştan bir gün önce teknik toplantı düzenleniyor ve kategorilere göre tur sayıları belirleniyor.
Hı.
Dolayısıyla bazen 15 kilometre yarıştığımız oluyor. Bazen daha akıcı bir parkursa 25 kilometre oluyor.
Peki şu anda hani belki kullanılmayan aslında şuradan çok güzel bir yarış parkuru olur dediğiniz bir bölge var mı Türkiye'de?
Abant, Bolu Abant.
Bolu Abant.
Evet.
Niye yapılmıyor mesela? Hani var mı acaba ya da gündemde böyle bir şey var mı federasyonun gündeminde?
Yani belirli iller var. Alaçatı var, Alanya var, işte İzmir var.
Hı hı.
Edirne
O illerin dışına çıkılmıyor mu? Öyle bir sistem.
genelde çıkılmıyor. Çünkü belli bir sistem, oturmuş bir sistem yapıldığı için daha kolay oluyor organizasyon yapmak. Ama tabii yeni yerlerde bölgesel belediyelerin de destek vermesi gerekiyor. Federasyon haricinde onların da bir anlaşması olması gerekiyor. Safranbolu'da yapıldı mesela geçtiğimiz dönemde.
Hı hı.
Şimdi Karabük Yenice ormanlarında yapılacak. Onları bekliyoruz.
Şimdi tabii sorular geliyor ama soruların bir tanesi de İlker Balcı'dan gelmiş. Teşekkür ederim kendisine ve şöyle bir soru soruyor. Buraya hani tabii ki de bisiklet kullanmak gerekiyor, ilk şart bilmek gerekiyor, ilk şarttır ama diyor. Sonraki şartlarda ne var? Yaş mesela sınırı var mı? Ya da bunun belli kriterleri var mı dağ bisikleti yapıp yarışabilmek için?
15 yaş alt kategorisiyle 50 artı 50 yaş kategorisine kadar var.
Öyle mi?
Yani herkes bir tek kategoride yarışmıyor. Örnek veriyorum, 18 ile 22 yaş arası, 23 ile 30 yaş arası, 30 ile 40 yaş arası.
Hı hı.
Hangi yaştaysa o kategoriye girebiliyor.
Hı hı. Peki hani başka bir kriteri var mı? Yaş olarak belki avantajlı bakılabilir bu durum ama başka bir kriter var mı?
Özel yarışlarda lisans gerekmiyor. Ama profesyonel uluslararası organizasyonlarda veya Türkiye Şampiyonası gibi büyük organizasyonlarda Gençlik İl Spor Müdürlüğü'nün federasyona bağlı lisansları var.
Hı hı.
Sağlık testlerinden geçiyorsunuz. Birkaç evrakları tamamlayıp bisiklet lisansına sahip oluyorsunuz. Tabii burada sağlık muayenesi çok önemli. Ve bisiklet sporu yaparken de güvenlik önlemleri için kask, eldiven gibi kesin kuralları var.
Peki sorular arasında ısrarla soran bir seyircimiz var. <laughs> Emirhan Tanyeli. Gençlere destek veriyor mu diye ısrarla soracaktım ama devamlı geliyor. Hemen çok geciktirmeden hemen sormam lazım. Eminim veriyorsunuzdur. Zaten az önce de konuştuk. Gençler arasında şöyle bir isim vermek gerekirse yetenekli gençler kimler var Türkiye'de?
Emirhan Tanyeli esasında benim yeni destek verdiğim sporculardan bir tanesi. Yani yeni lisans çıkarttık.
Öyle mi? Yaş kaç?
Yaş 17. Pardon, 16 yaşında.
16. Genç tabii sporcu.
Tabii genç. Bu sporda yani sevmek, ilk başta sevmek tabii ki her türlü zorluğa rağmen ama şirketlerin de sporculara destek olması lazım. Gerçekten bir salon sporu değil bu. Hani bazen yağmurda yarışıyorsunuz, örnek veriyorum işte outdoor spor olduğu için. Bazen çok sıcak havada yarışıyorsunuz. Dolayısıyla bireysel performansı şirketlerine desteklemesi lazım. O zaman sporcular tabii daha başarılı olacaktır.
<clears throat> Yine bir soru var ama çok devrik cümle. Onu biraz sonra sorayım. Ben biraz deşifre edeyim, özür diliyorum. Size dağ bisikletiyle yol bisikleti arasındaki farklılık, yani bir sporcu acaba niçin tercih yapar? Yapmalı.
Biraz önce söylediğim gibi dağ bisikleti bireysel bir spor.
Hı hı.
Bütün becerinizden kendiniz sorumlusunuz. Yol bisikletinde ise takım halinde.
Takım. Ha. Hı hı.
Geçtiğimiz işte pazar günü 2013 100. Yılını 100. yıl organizasyonu olarak Tour de France organizasyonu bitti ve 100. senesini tamamladı. Orada da bir tane takımın bir tane lider sporcusu var. Diğer kalan sporcular tamamen onun başarılı olması için 20 gün sonunda finişe onun gelebilmesi için çaba sarf ediyorlar.
Hı hı.
Bir de o dağlık etaplarda daha zayıf sporcular daha zirveye tırmanıyor ama kısa boylu, kalın bacaklı, daha güçlü sprinterler de o turun içindeki düzlük etaplarda ön plana çıkıyorlar. Yani grubun lideri her zaman birinci olacak diye bir şey yok ama tur sonunda toplam zamanlamada birinci olmak için.
Yeniden dağ bisikletine dönelim. Şimdi bisiklet